Bu köpek nereye bakıyor? on dakikadan beri gözü dikti bir yere, yukarı bakıyor. Hala bakıyor. Hiç gözleri kıpırdatmıyor. Niye acaba? Ağaçta ne var ya? Kuş mu var ne? Az bu kuşa kilitlendi ya. Bak bak bak. Aa, kedi varmış. <laughs> Ağaçta kedi var. Bak hala bakıyor bak. Bak bak. Bak bak bak. Bak hala bakıyor ya. Kedi yukarıda. Neredeydi o? Bak bize kediyi gösteriyor. <laughs> Kedi avında mı kullandılar seni oğlum? Bak hala bakıyor. Bak, tam bir av köpeği özelliği gösteriyor şu anda. Allah Allah. Bak bak bak. Ne diyorlardı buna? Kedi az önce gördüm. Neredeydi kedi? Bak hala kafa orada. İnanılmaz. Bak hala. İki dakika oldu. Bundan önce de iki üç dakika daha öyle bakıyordu. Vay. Görüyor musunuz olayı? Bak. Bana mı gösteriyor ne oğlum? Aa işte kediyi de göstereyim. Kedi de burada. <laughs> Pis, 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 pis. Gel. Bak görüyor musun? Hala bakıyor. İşte bunlar İngiltere'de kraliyet ailesinin avda kullandığı köpek cinsleri. Bak, bak, bak.
Oraya da mı? Başka da mı yeri okey? Ha. Bak işte böyle mesela tilki avları, tavşan avları. Özellikle tavşan avında bu of deliklere girer. Wow. Gerçekten etkileyici bir durum. İnanılmaz ya. <laughs> Vallahi çok etkilendim şu an ya. Hep böyle av köpeklerine merakım vardır. Hep böyle komşularımda oldu. İnanılmaz. Al bunu eğit mesela neydir? Bıldırcına eğit. Başka bir şey eğit ava.